Sevgili seyirciler, bugün Osmanlı mutfağından zeytinyağlı biber dolması yapıyoruz. Mutfağıma hoş geldiniz. Önce soğanlarımızı, maydanozlarımızı doğruyoruz. Soğanlarımızı tenceremize aldık. Şimdi maydanozlarımızı saplarını ayırıyoruz. Maydanozlarımızı ince ince doğruyoruz. Maydanozlarımızı ince ince doğradık. Tenceremize aldık. Ee, şimdi bir adet domatesimiz vardı. Daha önceden ikiye ayır, ayırdık. Domatesimizi de ince ince doğruyoruz. Domatesimizin kabuklarını soyuyoruz. Domatesimizin kabuğunu soyduktan sonra doğruyoruz. Tenceremize alıyoruz. Dolmamızın tuzunu atıyoruz. Yaklaşık bir tatlı kaşığı tuz atıyoruz. Dolmamızın içine bir tatlı kaşığı tuz atıyoruz. Ee, bir püf noktası daha vereyim. Dolmamıza bir çay kaşığı şeker atıyoruz. Bir çay kaşığı şeker atıyoruz.
Ee, ben bir tatlı kaşığı tuz, iki çay kaşığı gibi şeker attım. Ama siz yanlış anlamayın, dolu dolu benim kaşığım küçük olduğundan iki kaşık atmak zorunda kaldım. Siz e, bir dolu dolu bir çay kaşığı atarsanız yeterli olacaktır. Daha sonra salçamızı ekliyoruz. E, bir yemek kaşığı salçamızı da ekledik. Bir yemek kaşığı salçamızı ekledikten sonra bir buçuk su, su bardağı e, pirincimizi ekliyoruz. Bir buçuk su bardağı pirincimizi yıkadıktan sonra e, tenceremize ekliyoruz. Servis kaşığıyla iki dolu ben sızma zeytinyağı kullanıyorum. E, iki dolu servis kaşığı e, yağ. Sonra e, karışımımızı ocakta biraz kavuruyoruz. E, iç harcımızı ocağa aldık. Ocakta biraz kavuracağız. Kavurduktan sonra biberlerimizi dolduracağız. E, karışımımıza e, bir çay kaşığı karabiber atıyoruz. Bir çay kaşığı karabiberimizi attıktan sonra e, harcımızı kavrulması üzere ocağa bırakıyoruz. Şimdi biberlerimizi ayıklayacağız. Biberlerimizi ayıklıyoruz. Ee, ben size bir püf noktası daha vereyim. Biberlerimizin dip tarafını şöyle kesersek e, pişerken buradan içeri girecek olan suyla biberlerimiz içi hem daha güzel pişer hem daha çabuk pişer. Biberlerimizi şöyle ayıkladık. Ayıklayıp bitirdik. Benim çocuklarım bu dolmaya bayılıyorlar. Her gün olsa her gün yerler.
Biberlerimizi ayıklayıp bitirdik. Dediğim gibi alt tarafını şöyle biraz kesiyoruz, açıyoruz. Ee, buradan içeri su giriyor. Su girdi mi içi daha güzel pişiyor, daha lezzetli oluyor. Biberlerimizi ayıkladık. Ee, daha önce e, karışımımızı e, kavurduk. Yaklaşık on dakika kadar karışımımızı kavurduk. Bu hale geldi. E, şimdi biberlerimizi doldurup tenceremize dizeceğiz.
Tenceremizi
Doldurmaya devam ediyoruz. Şu şekilde dolduruyoruz. Hafif bastırıyoruz. Çok tıka basa doldurmuyoruz. Çünkü pişince pirinçlerimiz şişecek, dışarı taşmasın diye hafifçe bastırıyoruz. Ee, dediğim gibi altı delik, pişmesine yardım.
e,
Biberlerimizi doldurduk. Tenceremize yerleştirdik. Şimdi suyunu ilave edeceğiz. Ee, iki buçuk su bardağı suyumuz, ee, bir çay kaşığı e, tuz ilave ediyoruz suyumuza. Ee, e, tuzumuzu karıştırdıktan sonra tenceremizi döküyoruz. Ee, döktükten sonra tenceremizi ocağımıza pişmek üzere alıyoruz. Daha sonra görüşürüz. Ee, sevgili seyircilerim, dolmalarımız pişti. Ocağımızın orta hararetli gözünde yirmi dakika pişirdik. Ee, gayet lezzetli. Misafirinize, eşinize, çocuklarınıza kolayca, hem kolay hem lezzetli bir tarif denemenizi isterim. Ee, afiyet olsun.